Bunlara büyük dil modelleri diyoruz. Bunların temeli çok ciddi anlamda bir veri setine dayanıyor. Eğer bizim datamızı isteyen varsa A P I verelim ve paralı bir şekle getirelim diyorlar. Bir veri toplamamız gerekiyor. Aynı yapay zekaya nasılsın bugün, iyi misin demek gibi bir şey. Veri olan sektörler aslında yapay zeka kullanımı açısından oldukça şanslılar.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz iyisiniz?
Teşekkür ederim hocam. Şimdi biz geçtiğimiz haftalarda yapay zeka konuştuk. Fakat bu yapay zeka tadına doyulmaz, vazgeçilmez bir konu.
Doğru.
Hele şimdi çok revaçta. Ama biz şimdi yapay zekanın iş dünyasına nasıl bir etkisi var ya da iş dünyasının yapay zekaya bakış açısı ile ilgili nedir gibi fikirlerinizi paylaşmıştınız. Hatta B P'nin kuyu danışmanından bahsetmiştiniz. Airbus'un üretim sisteminde ortaya çıkan sorulara yapay zeka ile nasıl çözüm bulunduğundan bahsetmiştiniz falan.
Evet.
Ve hatta bizim firma da dahil olmak üzere firmaları ayırmıştık dörde. İşte öncüler bu konuda, araştırmacılar, deneyiciler ve pasifler.
Evet. Evet. Güzel bir çalışıp gelmişsin.
Şimdi evet <laughs> ama benim merak ettiğim husus aslında biraz şu. Şimdi yapay zeka deyince benim aklıma ilk gelen şey hele hele şu son zamanlarda ChatGPT. ChatGPT ne zaman çıktı? Çok mu hızlı büyüdü? Yoksa bizim bilmediğimiz bir background'u mu var? Bu konudan biraz bahsedebilir miyiz bugün?
Tabii konuşalım. Bugün bu konudan bahsedelim. Hatırlar mısın, daha önceki bölümlerde bir grafik ekrana getirmiştik. Şimdi de istersen onu tekrardan hatırlatalım bizi seyredenlere.
Tabii.
İlk elli milyon tekil kullanıcıya ulaşma sürelerini getirmiştik bazı teknolojileri. Radyonun, televizyonun, işte iPod'un, internetin vesaire filan.
Hı hı.
Bunları örnek verirken bu elli milyon kullanıcıya ulaşma sürelerini daha çok müşterinin ihtiyaçlarından, müşterilerin, kullanıcıların ihtiyaçlarından, interaktivite hatırlarsan customer engagement konularından bahsetmiştik. Aynı durum aslında şu anda yapay zeka sistemlerinin de başında. Yani mesela ChatGPT çok fazla olmadı. iki bin yirmi iki yılının işte Kasım ayının sonlarına doğru açıldı ve dört beş gün içerisinde çok hızlı bir şekilde bir milyon kullanıcıya ulaştı. Sadece iki ayda yüz milyon kullanıcıya ulaştı. Mesela TikTok'u, Instagram'ı düşünürsen TikTok bildiğim kadarıyla dokuz ayda aynı sayıya ulaşıyor. Instagram'ın yüz milyon kullanıcıya ulaşması da iki buçuk sene sürmüş. Tabii Instagram biraz daha eski bir uygulama. TikTok keza aynı şekilde. Zaman ilerledikçe müşterilerin ya da kullanıcıların diyelim, bireylerin diyelim internet kullanımları arttıkça, teknolojiye, dijitale merakı arttıkça tabii bu süreler oldukça kısalıyor.
Hı hı.
Şimdi tabii ChatGPT yeni dedik ama çok da haksızlık etmemek <laughs> gerekiyor. Aslında adamlar uzun yıllardan beri bunu, konunun daha doğrusu sektörün buraya geleceğini tahmin ediyorlar. Ben hatırlıyorum doksan sekiz doksan dokuz yıllarında, yaşımız da ortaya çıkacak ama hatta doksan yedi Ne doksan dokuzu? doksan yedi doksan sekiz yıllarında ben Amerika'daydım. O zamanlar yüksek lisans doktora seviyesinde çalışan bazı orada araştırmacılarla işte tanışma fırsatım olmuştu. O zaman tabii Artificial Intelligence çok dillendirilmiyordu isim olarak. Daha çok Knowledge Management, yani bilgi yönetimi olarak böyle bir konu vardı araştırmacıların ilgilendiği.
Hmm.
Burada ne yapıyorlardı Knowledge Management'ta? Daha çok bilgileri klasifiye ediyorlardı, kategorileştiriyorlardı, kategorizasyonlarını yapıyorlardı ve cümlelerin, işte kelimelerin veya ifadelerin birbirleriyle arasındaki ilişkileri ortaya çıkarıp bir şekilde segmente etmeye çalışıyorlardı. Aslında yapay zekanın ilk tohumları aslında o zamanlar atıldı. Tabii daha önce hatırlarsan bundan önceki bölümlerde bahsetmiştik. Bundan yetmiş seksen sene önce aslında yapay zekanın şu anda kullandığı algoritmalar, sıralama algoritmaları olabilir, farklı farklı algoritmalar olabilir. Zaten çıkmış durumdaydı. Bugüne gelmemiz, yani bu kadar büyük bir zıplamanın olmasının sebebi aslında yazılımdan ziyade donanımın çok hızlı ilerlemesinden kaynaklanıyor.
Evet.
ChatGPT'nin biraz böyle çok kısaca tarihinden bahsedecek olursam, yani dediğim gibi bundan beş altı sene önce başladılar çalışmaya.
Hı hı.
iki bin on sekiz yılında bildiğim kadarıyla bir ilk versiyon çıktı G P T bir adında. Hemen ertesi sene G P T iki çıktı. iki bin yirmide G P T üç çıktı. iki bin yirmi birde bir Instruct G P T diye bir şey çıkarttılar. Daha sonra bunun ismini ChatGPT'ye çevirdiler. iki bin yirmi birin işte Kasım ayında çıktı. Hemen zaten iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikinin başlarında zaten dünya kullanmaya başladı. Peki şunu sorabiliriz. Yani ChatGPT nedir? Veya e, tabii sen şimdi ChatGPT özelinde bu soruyu sordun ama ChatGPT gibi mesela Google'ın Bard'ı var biliyorsun.
Biliyorum.
Onlar da tabii bazen isim, e, isim değiştiriyorlar.
Gemini var bir de şimdi galiba.
Zannedersem değil mi? Gemini vesaire falan gibi böyle farklı farklı isimler almaya başladılar.
Evet.
Bu gayet normal. Yani piyasa yavaş yavaş oturacak. Biraz belki bugün biraz piyasadan da büyük oyuncuların da birbirlerine olan pozisyonlarından da bahsetme fırsatı buluruz belki zamanımız el verirse. Bunlar yani ChatGPT dediğimiz şey, Bard olarak bildiğimiz şey aslında bunlara büyük dil modelleri diyoruz. İngilizcesiyle Large Language Models deniyor bunlara. Misal Google'ın üzerinde çalıştığı Large Language Models, yani L L M olarak L L M diye kısalttığımız büyük dil modeli, mesela onun ismi LaMDA.
Hı hı.
Yani Language Models for Dialogue Applications diye bir kısaltma yapmışlar.
Hı hı.
Tabii bunların temeli neye dayanıyor? Çok ciddi anlamda bir veri setine dayanıyor. Yani burada şöyle söylemek gerekirse Google'ın bu LaMDA ile alakalı yayınladığı makalede şöyle bir bilgi var. İstersen onu ekrana getirelim.
Hı hı.
Sadece LaMDA'da bu büyük dil modelinde yüz otuz yedi milyar adet parametre var. Parametre dediğim şu, mesela bir fonksiyonda işte A artı B eşittir C dersin ya. Yani oradaki işte A ve B mesela birer parametre olur ve bir çıktı verir C olarak. Bu A ve B'lerden yüz otuz yedi milyar tane var. Yani düşünebiliyor musun? Çok ciddi bir input datasından bahsediyoruz.
Çok.
Özellikten bahsediyoruz. Bunların hepsi birer attribute, birer özellik diyelim. Ve bunu train etmek için, eğitmek için de bu algoritmayı bir nokta elli altı trilyon kelimeden yararlanıyorlar. Yani çok ciddi bir datadan bahsediyoruz.
Bu datayı adamlar bu kendi makalelerinde yazmışlar. Demişler ki bu public olarak bir sohbet datasıdır ve biz bunu webten bulduk demişler. Peki bunu duyanlar, ya bu kadar verinin internetten toplandığını duyanlar sence ne yapmışlardır?
Vallahi <laughs> bunu herhalde kısıtlayıp ücretli hale getirmek için ellerinden geleni mi?
Doğru tahminde bulundum. Bu çünkü çoğunlukla Wikipedia datası, Stack Overflow datası, Reddit datası. Bunlar biliyorsun işte Stack Overflow'dur, Reddit'tir vesaire buna benzer bir sürü uygulama var. Web sitesi var. Bunlar biliyorsun forum siteleri. Firmalar gidiyorlar bu forum sitelerinden halka açık olduğu için ücretsiz bir şekilde bu dataları alıyorlar ve kendi algoritmalarını train ediyorlar. Bunu duyan Stack Overflow datalarını açmak için para istemeye başlayacak yakında. Aynı durum Reddit için de geçerli. Eğer bizim datamızı isteyen varsa A P I verelim ve paralı bir şekle getirelim diyorlar.
Hocam bu aynı zamanda şu demek değil mi? Bütün bu datalar eğer açık kaynaktan erişilebiliyorsa ve o açık kaynağın dolmasında biz kullanıcıların etkisi varsa, öyle ya, benim Reddit'te, Wikipedia'da falan katkılarım var.
Doğru. Çok var, çok var. Evet.
Dolayısıyla o paranın da bir kısmı bizim, <laughs> G P T'nin de bir kısmı bizim olmuyor mu yani?
Bizim olamıyor çünkü sen Reddit'e, Stack Overflow'a veya diğer forumlara sign in olduğun zaman birçok şeyi checkbox'ı tikliyorsun ve oradaki haklarını o firmalara devrediyorsun.
Hay Allah. Okumadan tekliyoruz hocam.
Okuma, aynen okumadan o haklarını devrediyorsun.
<laughs>
Hatırlarsan daha önceki bölümlerden bir tanesinde Google public veriyi alıyor, onu paketliyor, kullanılabilir hale getiriyor ve kullanıcıların kullanımına sunuyor demiştik. Aslında yapay zekanın yaptığı şey de öyle. Şimdi burada yapay zekaya şu şekilde bakmak lazım. Yani ChatGPT ve Bard gibi yapay zeka araçlarını diyelim, dil yapay zekası olarak bakmak lazım. Çünkü bunlar kategori kategori, birazdan göstermeye çalışacağım. Kategorize edilmiş şekilde, yani mesela müzikle alakalı yapay zekanın dataseti farklı, resimle ilgili farklı, dil işlemeyle ilgili farklı, işte üç D modellemenin farklı.
Hı hı.
Bir de biliyorsun son zamanlarda bu şeyler çok revaçta. Text to video gibi. Sen ilgileniyorsundur diye tahmin ediyorum.
<laughs> Tabii ben kullanıyorum, mecburum kullanmaya.
Evet, text to video gibi yapay zekaların da bütün hepsinin setleri farklı olduğu için şimdi ChatGPT ve Bard konuşuyorsak şu an için bu tamamıyla sohbet datasıyla açıklanabilir.
Hı.
Burada tabii şöyle bir durum var. Yaptığı şey şu, algoritmaların daha çok karşı tarafa cevap verirken bir sonraki acaba kelime ve bir sonraki cümlenin en iyi şekilde nasıl olması gerektiğiyle alakalı çok ciddi anlamda yeteneğe sahip bu algoritmalar. Bunu birazdan belki üzerinden tekrardan geçeriz.
Nasıl çalışıyor peki hocam bu yapay zeka?
Bir örnek üzerinden verelim. Bir kere ilk önce bir veri toplamamız lazım. Az evvel söyledik, ChatGPT gidiyor veya işte Google. Zaten Google'ın elinde bütün dünyanın internetinin bilgisi var.
Verisi var.
Bir veri toplamamız gerekiyor. Şimdi şöyle bir örnek verelim yapay zekanın nasıl çalıştığıyla alakalı. Çok basit düşünelim. Yani elimizde bir meyve olsun. Bu meyve işte elma veya karpuz olsun. Yapay zeka da bunu tahmin etsin, elma mı karpuz mu olduğunu. O zaman ilk adımımız ChatGPT nasıl veri topluyorsa, Google nasıl veri topluyorsa biz de veri toplayalım. Bu elma ve karpuz meyveleriyle alakalı diyelim ağırlık verilerini topladığımızı Düşünelim.
Hı.
on dört tane diyelim veri topladık. Burada ekrana getirirsen sevinirim. Ağırlıkları var ve o ağırlıklara göre bu meyveler elma mıdır, karpuz mudur? Bunlar olduğunu görüyoruz. İkinci adımı, bu ilk veriyi topladık. Bu böyle kaldı. İkinci adımımız şu. Elimizdeki bu kümeyi bir eğitim seti, yani elimizdeki yapay zeka algoritmasını eğitmek için bir küme, bir de ayrıyeten bunu yaptıktan sonra, yapay zeka modelimizi kurduktan sonra test etmek için ikinci bir küme olarak ikiye ayırıyoruz. Elimizde bir eğitim seti oluyor, bir de test seti oluyor. Bunu da ayırdıktan sonra üçüncü adımda model seçimine geçiyoruz. Şimdi tabii bizim yapay zeka algoritmamız çok basit olduğu için mesela regresyon analizi modelini diyelim seçeceğimizi varsayalım burada. Dördüncü adımda artık bu modele özellik vermeye başlıyoruz. Diyoruz ki modele, ya arkadaş bak sana bir parametre vereceğim. Bu az evvel söylediğimiz yüz otuz yedi milyar tane parametreden bahsettim ya. Şimdi bu tabii bizim yapay <laughs> zeka verdiğimiz örnekte bir tane var parametreden. O parametrede ağırlık parametresi. Çıktımız ne? Meyve. Yani ağırlığa göre hangi meyve olacağını bulmaya aslında çalışacağız. Fakat yapay zekamızı bizim eğitmemiz gerekiyor. E o zaman ne yapacağız? Hatırlarsan daha önceki adımlarda setimizi ikiye ayırmıştık. O eğitim setimizi modelimize veriyoruz. Ekranda gördüğün gibi işte elmalar ve karpuzlar olarak, yani X aksı input olacak, girdi olacak şekilde, Y aksı da çıktı olacak şekilde eğitim setimizi algoritmaya veriyoruz. Algoritma bunu öğreniyor. Yani dikkat edersen elmaların toplandığı yerle karpuzların toplandığı yer farklı farklı yerler.
Hı.
Daha sonra bu çıktı ne? Yani bu beşinci adımdan sonraki çıktığımız ne? Aslında ekranda gördüğün kırmızı çizgi. Yani kırmızı çizgimiz aslında eğitilmiş bir yapay zeka modeli oldu aslında bizim için.
Hı.
Daha sonra bunu, tamam biz bunu oluşturduk ama e hadi bir de test edelim bakalım. Acaba doğru mu çalışıyor değil mi diye. Hatırlarsan önceki adımlarda bir de test kümesi ayırmıştık. Bu test kümesiyle test ediyoruz.
Hı.
Orada işte hatalar olabilir. Yapay zekanın veya bu modelin bize cevap veremeyeceği noktalar olabilir. Onları da manuel olarak öğretiyoruz modele ve artık o modeli kullanmaya başlıyoruz. Yani burada gördüğün gibi mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Artık bu modele ben şunu dersem, ya elimde bir tane meyve var. Bu meyve altı kilo dersem bana ne cevap verecek abi?
Karpuz diyecek.
Karpuz diyecek. Yani bu aynı yapay zekaya nasılsın bugün iyi misin demek gibi bir şey.
Hı hı.
Artık ne söyleyeceğini tahmin edebiliriz aslında biz. Yani hemen hemen aynı şeyler bunlar.
Ama tabii bir de şey var, yani hani mesela nasılsın dediğinde iyiyim cevabını değil bir sürü cevabı verebiliyor. Yani o bilmem kaç milyar kümeden işte datadan bahsettiniz ya.
Tabii.
Yani orada aslında yapay zeka da robot gibi davranmıyor. Tam tersi, robot demiyor oluşumuzun sebebi aslında hep aynı şeyi yapmaması.
Ama bunun sebebi ne? Bunun sebebi şu. Bak o grafiği tekrardan ekrana getir o zaman. Bu ekrandaki grafikte neyi görüyoruz? Kaç tane parametre verdin abi? Bir tane parametre verdin.
Bir tane, evet, ağırlık dedik.
Ağırlık diye bir parametre verdin.
Hı hı.
Şimdi bu ağırlığın yanına sen bir de mesela diyelim olgunluk kriterini versen ve desen ki olgun olmayan karpuzlar, yani henüz daha olgunlaşmamış karpuzlara işte ağırlık olarak desen ki ne bileyim işte dört bin gram, dört bin iki yüz elli gram vesaire desen veya olgunlaşmış elmalara iki yüz elli gram, iki yüz kırk gram vesaire desen.
Hı hı.
Şimdi ikinci bir parametre versen model kendini ona göre eğitecek.
Yani diyecek ki
Yani şu, yani şu, eğer biz dersek ki ya elimde bir tane meyve var, iki bin beş yüz gram dersek, yani iki buçuk kilogram dersek model muhtemelen bize şunu söyleyecektir. Ya arkadaş bu elma değil. Çünkü olgun elma olma vasfını çoktan geçmiş. E, bu muhtemelen çok olgun olmayan bir karpuzdur diye cevap verecektir diye tahmin edebiliriz. Yani az evvel söyledin ya hani farklı farklı cevaplar verebilir diye.
evet. Hı hı.
E, yani burada da aynı şekilde sen yani parametre sayısını arttırırsan, daha iyi eğitirsen yapay zekayı sana çok daha farklı sonuçlar verebilir. Yani diyebilir ki ya arkadaş bu karpuz işte olgun değildir. Hatta dersin ki işte olgun olabilmesi için o eğer o veriye o meyvelerin menşeini yazarsan, nasıl yetiştirildiğini yazarsan, ne bileyim hangi tip tohumdan yap-, yapıldığını, ekilme sürecindeki sulama miktarını, iklim miktarını vesaire verdiğini düşün.
Hı.
Ne oldu? Bir anda yüzlerce parametreye çıkarttım. Bu parametrelerle yapay zekayı eğitirsek o zaman bu modele şunu dersek, kardeş elimde bir, benim bir tane şey var, karpuz var, bu da dört nokta sekiz kilogramdır dediğimiz anda yapay zekadan şunu bekleriz. Ya elindeki karpuz muhtemelen falanca yörede, falanca işte tohumla yapıldığını ben tahmin ediyorum. Şu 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 iklimlendirme koşullarında bu kadar sulama veya bu kadar işte gübreyle her neyse yapıldığını tahmin ediyorum. Ve hatta buna daha da bir öneri sistemi eklersek işte bu karpuzun daha da büyümesi için şu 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 şartlarda yetiştirilmesini, bu yörede yetiştirilmesini öneririm vesaire gibi cevaplar da alabiliriz. Yani bu tamamıyla veri setimizin büyüklüğü, parametrelerin büyüklüğüyle alakalı.
Vallahi hocam hatta o zaman beti arttırayım. Hatta bu parametreler büyüdükçe şöyle şeyler oluyor. Mesela bu ChatGPT'nin esas herhalde kullandığı motor G P T dört şu anda galiba. G P T dörde şey ayarlamaları yapabiliyorsun.
Evet, G P T dört.
Mesela bana gerçekçi olmayan fantastik cevaplar ver dediğinde yine elimizdeki örneğe binaen şöyle oluyor. Diyor ki senin elinde karpuz kadar bir elma var diyor mesela.
Olabilir. E, diye, evet ama o da bir parametre işte.
Diyebiliyorsun bunu da yani hani. Tabii tabii hepsi bir parametre.
Hepsi bir parametre.
Hocam hemen hızlıca aklıma bir şey geldi, onu anlatmak istiyorum.
Değil mi?
Ben çok vizyonlu bir insan olarak bundan böyle yedi sekiz sene evvel şunu iddia ettim.
Evet.
Dedim ki bence dedim gelecekte özellikle doktorların ilk aşaması var ya, semptomunu söyle, o semptomlardan sana olabilecek hastalıkları çıkarayım.
Doğru. Doğru.
Metod olarak da en ölümcülden en az risklisine kadar kontrol ettirip eleyim.
Hmm. Okay.
Dedim ki bu yapay zeka yapacak bunu. Yakında dedim bu olacak ve artık aradan doktor kalkacak. E tabii ki hala doktora ihtiyacımız var.
Tabii.
Tabii ki hala teknolojisine ihtiyacımız var. O başka bir şey. Ve o zaman hatta bana geyik yaptı arkadaşlarım. Dedik ha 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 öyle şey mi olur? Bence tıp falan diye böyle şey yaptılar. Sonra şimdi Sağlık Bakanlığı'nın sitesinde bile sana özellikle doktor teşhisi değil diye mutlaka ibare koymak suretiyle sana ne problemin var diyor. İşte başım ağrıyor, şuyum ağrıyor. <laughs> Hatta halk dilinde soruyor mesela işte şurama işte karıncalanma oluyor falan gibi şeyleri seçiyorsun ve sana diyor ki muhtemelen şu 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 rahatsızlıklarım vardır, şuralara gitmeni öneririz diye söylüyor sonunda.
Evet, yani
Ve çok accurate çıkıyor bunlar da yani doğal olarak.
evet, ya çok özellikle sağlık sektöründe çok fazla uygulaması var. Niye var sence? Şunun için var. Çünkü çok fazla data var.
E tabii.
Çünkü hastaların şikayetleri var, semptomları var, tahlilleri var, laboratuvar sonuçları var. Buna göre tedavileri var, ilaçlar veriliyor vesaire filan. Bunların hepsi birer veri oluşturuyor. Çok fazla veri olan sektörler aslında yapay zeka kullanımı açısından oldukça şanslılar.
Peki hocam bu kadar olumlu şeylerinden bahsettik de yani bu yapay zeka böyle pembe çiçekler bulutlar mı yani? Hiçbir bir sıkıntısı yok.
Ya var aslında. Çok oldukça fazla sıkıntısı var. Onu da istersen bir sonraki bölümde anlatalım.
Tamam hocam, hay hay ama dünyayı ele geçirecek demeyeceksiniz değil mi?
Ee, yok demeyeceğiz. Hatta <laughs> bir sonraki bölümde biraz daha böyle istersen biraz daha işin felsefesiyle alakalı birkaç cümle kurarız.
Harika olur hocam.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.